Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi.
Selamlar. Yine mükemmel, harika bir gündü. Sizlerle birlikteyiz. Amacımız her anımızı, her günümüzü dosdoğru bir şekilde yaşamak ve insanlara örnek olmak. Gittiğimiz her yerde bizim yaşantımız, bizim dosdoğru duruşumuz sayesinde insanlar o batıldan dönebilmeliler. Öyle bir yaşantının olması lazım. Bunlar aşırı önemli konular. İnsanlar dosdoğru yolda bir şeyler yapmak için çaba sarf etmeli. Yoksa emin olun basit konularla uğraşmak, devamlı bu dünyanın oyun ve eğlencesine dalmak düşülecek en büyük gafletlerden birisidir. Biz bunları insanlara faydamız olsun diye söylüyoruz. Ve uyguladığımız için size söyleyebiliyoruz. Sadece lafla sözle olmuyor bu iş. Şu şekilcilik merakından, münafıklık alametlerinden de artık arının, kurtulun. Devamlı birilerine bir şey gösterme derdinde olan cahiller var bu hayatta. Artık şunlardan kurtul. Şu batılda, kafirlikle yarışma lütfen. Hani bilmeyerek değil, isteyerek yapıyorlar. Biz kimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve bizim bildiğimiz için değil, Yüce Allah'ın her anımızı gördüğü için. Ve Yüce Allah bizlerin çok sevdiği için bir şeyler yapmamız lazım. Bu şekilde düşünür, bu şekilde yaşamamız lazım.